Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun aşk falına bakacağız. Sadece aşk hayatıyla ilgili yorumlar yapacağız arkadaşlar. Aşk hayatınızda merak ettiniz. Yeni biri olacak mı? Partnerimle aramda neler olacak? Ayrılma, barışma, yeni bir durum, aldatılıyor muyuz? Yasak aşk durumu. Hepsine bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Aşk hayatınızda ne merak ediyorsanız bu hafta onun cevabını bulmaya çalışacağız. 4 kartımız da Balık Burcu arkadaşlarım. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Sadece bu haftanın en çok izlenenlerine yapıyorum bu kıya. Balık Burcu da çok izlenenlerden teşekkür ederiz. Üçüncü kartımız Değnek Kraliçesi. Bakalım dördüncü kartımız ne çıkacak Balık Burcu arkadaşlarım. Kupa yedilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sizin için beklemenin çok ama çok olumsuz olacağı bir dönem. Bu yüzden aşk hayatınızda Balık Burcu arkadaşlarım ne istiyorsanız kararsız tutumunuzu bırakıp hemen harekete geçmeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Bir de partnerinizle aranızda sorunlar varsa, eşinizle aranızda problemler varsa bunlar elinizde tuttuğunuz bıçak misali hemen kesilecektir. Ama ateşkesi sağlayan taraf olmalısınız. İlişkiye sırtını dönen değil, tamamen dinleyen, ilgi gösteren, uyum sağlayan taraf olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü partneriniz sizinle ilgili kafasında soru işaretleri var ve maalesef bu soru işaretleri nedeniyle de hep aranızda bir şeyler çıkıyor. Bu soru işaretlerinin cevabını bulmak için partnerinizle açık ve net konuşmanız gerekiyor. Sizi seviyor mu? İlişkiden beklentisi ne? İlişkinin geleceği hakkında ne düşünüyor? Bu soruları sakin bir şekilde sormanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu sizin için çok önemli. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ama bu kişiyle ilk etapta bayağı sorunlar yaşayacağınızı da söyleyebilirim. Ama partnerinizle olsun, eşinizle olsun aranızdaki tüm sorunlar yakın zamanda çözülecektir. Ama yakın zamanda tekrar kendinizi sorunların içinde bulacaksınız. Bunun en büyük nedeni etrafınızda çok kara kediler var. Aranızda kara kediler var ve maalesef partneriniz duygularından emin değil size karşı ki bu yüzden sormanızı istiyorum bu soruları. İlişkiden beklentisi ve geleceği hakkında açık ve net konuşmanız gerekiyor. Eşinizle, partnerinizle hiç fark etmez. Bir de aklınızdaki kişiyle ilgili kafanızda soru işaretleri varsa bir an önce gidip konuşmanız da gerekiyor arkadaşlar. Ama en önemlisi savaş çıkartan değil, tamamen dinleyen, sevgi gösteren, ilgi gösteren taraf olmanız gerekiyor şimdilik. Çünkü dediğim gibi ilişkinizde bir taraf yükselecek, bir taraf uçurum. Tamamen size kalmış bu durum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ama yakın zamanda hayatınıza da biri girecek. Ama bizim için en önemlisi İlişkiden ne bekliyorsanız, beklentiniz neyse bunları hemen harekete geçmeniz lazım. Kararsız tutumunuzu bir kenara atmanız gerekiyor arkadaşlar ve ilişkilerinize lütfen sırtınızı dönmeyin. Bunu söyleyeyim ilk etapta ama maalesef partnerimizle açık ve net konuşmanız gerektiğini de söyleyebilirim Balık burcu arkadaşlarım. Aşk hayatınızda yapmanız gereken en önemli şeyleri söyledim. Bunları yaparsanız emin olun ilişkiniz düzelecektir. İlişkiniz bir resetlenecektir en azından. Herkes kendini bir <laughs> silkeleyip yerinde bulacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama en güzel tarafı da sorunlarınızın şu an çözülmesi ama etrafınızda kara kediler çok, çevrenizde kara kediler çok. Bu yüzden etrafınıza çok dikkat etmeniz lazım. Bir de birilerine anlatırsınız derdinizi, onların size tavsiye verirler ve bu tavsiyelere uymamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ne olursa olsun iç sesinizi dinleyerek hareket etmeniz lazım. Bunu da söylüyor kartlarımız bize. Evet Balık burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten, tarotçu geldi hanım diye. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını dediğim gibi ister tarot ister yıldız falından verebilirim ki yıldız falına zaten çok talep var. Özellikle aşk hayatınızla ilgili ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birliktelik olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan soruların cevabının hepsini ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.